Söylesene, ısrarla benimle uğraşman neden? Kendi halimde yaşamaya çalışırken ben, senin için çok mu özelim? Gerçekten sence bir ihtimal var mı? Muhteşem bir aşk doğar mı bizden? Serçe gibi bir kadınım ben. Sırf bir oyun olsun diye yaralama beni. İyileşemem ki ben tek başıma. Fazla yaşayamam da üzüntüden. Hem dokuz canlı değilim ki ben. Tek bir hayatım var. Ve onu da kuracağımı düşündüğüm yuvama adayacağım. İnandırırsan beni gerçekten seveceğine, Bismillah deyip ben de sevmeye başlayacağım. Böyle yetiştirildim ben. Rakı sofralarında meze de olmaz benden anlayacağın. Yolum dik, yolum fedakarlık istiyor. Yolum uzun ve işte yüreğim, işte yüreğim. Gerçekten seveceksen tut elimden kuzum, tut.